Bugün çok ilginç bir numarayla karşınızdayım. Bu şekilde kartları geçerken bir nevi siz bilinçaltınızda bu kartları ezberlemiş oluyorsunuz. İnanması gerçekten güç bir şey ama imkansız diye bir şey bilirsiniz ki yoktur. Bu kartları bu şekilde açtığımda bana istediğiniz herhangi bir yerde dur deyin. Örneğin tam olarak burada dur demiş olun. Dur demiş olduğunuz yerdeki iki kartı da bu şekilde çıkarıp bakıyoruz. Bir tane karo 2 ve bir tane kupa 5. Şimdi karo 2'den iki kart saydığımızda 1 ve 2 bu karta ulaşmış oluyoruz. Ve ne tesadüftür ki 5'ten de 5 kart saydığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 yine aynı karta ulaşmış oluyoruz. Bu aslında sizin bilinçaltınızda kartları ezberlediğinizi gösteriyor. Şimdi bu numarayı siz yaptınız. Bir tane de ben numara yapmak istiyorum. Bu numaraya başlamadan önce bir tane tahmin kartı hazırladım. Daha doğrusu tahmin yazdım bir kağıda. Ve o tahmin kağıdını çıkarıp bakmak istiyorum. Bu şekilde tahminim kupa 6. Ve sizin dur dediğiniz yerdeki iki kartı sayarak bir karta ulaşmış olduk. Ve ulaşmış olduğumuz o kartta tabii ki benim tahmin etmiş olduğum kupa 6 olmuş oluyor.